Evet, herkese iyi bayramlar. Kaş'tan sesleniyoruz. Bu ikinci videomuz. Tekrar arkadaşımın yanındayım. Bugün özdeğer ve öz sevgiyle alakalı bir çalışma yapalım dedik. Aslında bizler kendimize ne kadar değer verdiğimizi düşünsek de, saygı duyduğumuzu düşünsek de, bunu dillendirsek de, içten içe değer vermediğimiz ve kendimize saygı duymadığımız anlar olduğuna şahit oluyoruz. Bakalım bunların altında ne yatıyor? Bu çalışmaları ben şöyle yapıyorum. Yani karşımda birisi olmasına gerek yok. Benim üzerimden size de yapabilirim. Şöyle ki kanalıma abone olan, videoyu beğenip kaydeden herkes için arınacak, şifalanacak ve dengelenmesine niyet ettiğim için normal dinlediğiniz, bunları yapmayıp dinlerseniz olacağını zannetmiyorum. Çünkü benim yazarak çalıştığım niyet böyle değil. O yüzden <laughs> abone olmanızı, beğenmenizi ve kaydetmenizi rica ediyorum. 3 Mayıs 2022 kendimize değer vermemizi, öz değer ve öz saygı duymamızı engelleyen var olan her şeyin, var olan tüm boyutlarda, DNA sarmallarında, ruh gruplarında, tüm akaşik boyutlarda, paralel evrenlerde, anne baba ve tüm ata kayıtlarında, geçmiş zamanda, gelecek zamanda ve şimdiki zamanda. Arkadaşım Arzu, ben ve kanalıma abone olup videoyu beğenip kaydeden herkes için arınmasını, şifalanmasını, dengelenmesini diliyorum, kabul ediyorum ve öyledir. Şimdi teslimiyete geçelim. Teslimiyete geçiyorum diyebilirsiniz içinizden. Evet. <clears throat> Dosyalarla başlayalım. 8. dosya ve 3-7 çıktı. Bakalım 8'de ne varmış? <coughs> Bugün daha az öksürüyorum gördüğünüz gibi. 23 Nisan'da gelmiştik. İlk videomuzu 23 Nisan'da çekmiştik. Üçleme, beden, ruh ve takımlardan oluşur. 3-7 çıktı. Takım kendi tanrısal hatlarında öz sevginin titreşimini <laughs> etkinleştirmek zorunda. Şimdi ruhumuz var, bedenimiz var ve takımlarımız var. Biz Arzu'yla aynı takımdayız. Takım kendi tanrısal hattında, takımların da kendi tanrısal hattı var. Bu hatta öz sevginin titreşimini etkinleştirmek zorunda. Şimdi bu dosyada, bu çıktığında bazı dosyalar şöyle ilerliyor. Sadece çıkması yeterli oluyor sizin bu şifayı almanız için. Bu da öyle dosyalardan bir tanesi. Bundan sonra takımda öz sevgi titreşimi etkinleşti. Başka dosya var mı?
Dördüncü dosya. Çocuklar bağırıyor görüyorsunuz ki. Bahane dosyası. Kişinin uygunsuz davranışlarını haklı kılmak adına edindiği duruş veya savunmacılık. Ben dışlanmış, yalnız kalmış biriyim. Şahsen ben <laughs> benim adıma da olduğu için bu çalışma. Bazen girdiğim ortamlarda, iş ortamında vesaire böyle hissettiğim oluyor. Senin oluyor mu Arzucuğum?
Oluyor tabii ki de.
Evet.
Olmaz.
Sizlerde de oluyordur.
Hastasıyım.
Düşünün. Mutlaka vardır bir şey. Bunu sesli söylemek zorunda değilsiniz. Aklınıza gelen olay aslında arınmış oluyor. Aklınıza gelmese de arınmış oluyor. Bilmediğimiz şeyler de var. 9. Gerçekten güneşin alnında böyle çocukların yatması. 9. dosya yanlış, yanlış dosyası. Diğerlerini ve kendimizi nasıl olumsuzladığımız. Sözünü keserek mi, sözünü bölerek. Karşımızdakinin sözünü bölerek kendimizi ve karşımızdakini olumsuzluyoruz. Bunu düşünün. Mutlaka yapıyoruzdur böyle şeyler.
Tabii ki de. Ve ben son zamanlarda çok yaptığımı fark ediyorum. Yaparken kendimi yakalıyorum. Bir dakika dur. Bir şey anlatıyordu.
Bölüyorsun değil mi?
Evet.
Evet. En haklı benim. Ama ben kendime o kadar değer vermiyorum. O kadar öz sevgim, öz değerim yok ki. Bunu nasıl kapatacağım hakkında kendime yollar arıyorum aslında gibi oluyor. Veya ortaya çıkmasını engelleyecek cümleleri duymayı engellemek için karşımdakinin sözünü bölüyorum. Veya kendi sözlerimi yarım söylüyorum. Kendimi bile bölüyorum yani. Arkadaşlar çapraz yapmayın bu arada. Bunu söylemeyi unuttum. Ama diğer videoyu izleyenler zaten bilir. Dördüncü dosya bahane dosyası yine. Benim en sevdiğim, bana çok sık çıkar. Hayatım <laughs> bahanelerle çünkü. 3-6 umut yok. Kişinin uygunsuz davranışlarını haklı kılmak adına edindiği duruş veya savunmacılık. Umut yok.
Öz sevgi ve öz değere ait birilerinin bence ben ve birçok kişi arzu içinde geçerli. Değeri ve sevgiyi karşıdan almak istiyoruz. Oysa ki bu bizim içimizde var olan bir şey. Ben kendimi gerçekten bir gün değerli hissedersem, ben gerçekten kendimi sevdiğimi anladığım zaman ben bu enerjide insanları hayatıma çekeceğimin farkına varmam gerekiyor. Yani beni gerçekten seven, ki buna ihtiyacımız yok, bizim öz sevgimiz varsa, bana gerçekten değer veren. Sen kendine değer vermediğin sürece karşındaki insanlar hiçbir zaman sana değer vermeyecek, saygı göstermeyecek, gerçekten sevmeyecek. Veya sevse bile bu size yeterli olmayacak. Çünkü sizin içinizde öz sevginiz, öz değeriniz yok. Yanılıyor muyum?
Doğru.
Evet. Yanılıyorsun diyorum. <laughs> Yanılıyorsun, hayır.
Hayır hocam, öyle değil.
Dosyalarla. Evet, çocuklar geçecek inşallah. 1, 2. 1, 2, 2. 7. dosya. Tabu, kişinin şimdiki yaşam ve geçmiş yaşam bağlantıları, aile, kültür ve din tarafından konulmuş yasaklar. Burada diyor ki birini veya bir şeyi sevmeye izinli değil. Birini mi? Hayır. Bir şeyi sevmeye izinli değiliz. Bir şeyi, birini, yani kendimizi, doğayı, bir hayvanı, bir bitkiyi, herhangi bir şeyi sevmeye izinli değiliz. Şimdi bu dosyayla beraber bu çalışmanın içinde var olan, konuştuğumuz, düşündüğümüz, hissettiğimiz, aklımıza gelen gelmeyen, bizim tüm DNA'mızda olan her şey arınıyor. O yüzden Inner Speak muhteşem bir çalışma. Başka dosya. Dördüncü dosya. Ah, sonunda çok sessiz oldu. Demek ki çok içten istemişim çocukların gitmesini. <laughs> Bahane dosyasından çıkamıyoruz. 1-3 kimseye güvenemem. Tam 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 tam. Kendimize güveniyor muyuz ki? Kendimize güvenmediğimiz için kimseye güvenemiyoruz. Kendimizi gerçekten sevmediğimiz için aslında kimseyi sevmiyoruz.
Sanmıyorum.
Kendimize gerçekten değer vermediğimiz için gerçekten kimseye değer vermiyoruz. Ve biz bunları kendimize yapmadığımız için karşıdan bu istediğimiz davranışları göremiyoruz. Ama kendimizde aramaktansa hep karşımızdaki insanlarda sevgiyi, saygıyı, değeri, güveni arıyoruz. Ama biz hiç düşünüyor muyuz acaba kendimizi gerçekten seviyor muyuz? Kendimize gerçekten değer veriyor muyuz? Özümüze baktığımızda hayır. Kendimize değer vermediğimiz bir sürü davranışta bulunuyoruz. Ne yapıyoruz? Arkadaşlarımızın kaprisini çekiyoruz. Bizim burnumuzdan getirmesini çekiyoruz. Ne yapıyoruz? Bizi strese sokuyorlar.
Strese giriyoruz, arada kalıyoruz, hayır diyemiyoruz. Bu bizim kendimize değer vermememiz anlamına geliyor. Aman kırılmasın, aman şöyle olmasın. Biz ne oluyoruz? Önce kendimize değer veriyoruz arkadaşlar. Evet. Arzu bu çalışmayı da senin için yaptık. <laughs> Burası şahane bir yer. Zaten Kaş şahane bir yer. Tabu bir. Kolay, huzurlu ve uyumlu bir sevgiden keyif almaya izinli değil. <laughs> Şahsen ben öyle. Yani ne kadar çatışmalı olursa, ne kadar böyle beni zorlarsa sanki sevgi o kadar büyükmüş gibi. Yani bu şey gibi. Sevip de kavuşamamayı aşk sandık yıllarca gibi yani. Hayır değil. Kolay, keyifli, huzurlu olan şey güzel bir sevgi değil mi? Bu kolay. Ne güzel, bunu kabul etsin. Hayır, biz buna izinli değiliz. Niye? Kolay. Aa, huzurlu. Aa, sorunsuz.
O zaman lafını böldüm bak gene.
Bunu değil mi? Estağfurullah.
O zaman gene bir şey var diye düşünüyoruz. Bu kadar her şey bu kadar mükemmel olamaz.
Tabii. Değil mi? O yüzden keyif alamıyoruz.
Kesin bir sorun çıkacak. Evet.
Evet, bunlar geçmiş yaşamlardan olabilir, aileden olabilir, her şeyden olabilir. Güzel olan her şey kolaydır. Basit olan her şey güzeldir. Reddetme bir bir. Gerçeği reddediyoruz. Evet arkadaşlar, gözümüzü kapatıyoruz. Herkes gözünü kapatsın. Ben de kapattım. Karşımızda bir gerçek var. O gerçek neyse böyle leylak olsun. Çünkü şu an leylaklar açtı. O leylakla bütünleşelim. Tüm bedenimiz ve alanımız leylakla bütünleşsin. O bizim gerçeğimiz. Şahane. Gerçeğimizde, gerçeğin ne olduğunu düşünmeyin. O gerçek orada ve ondan bütünleştik. Evet. Bütünleşen gözünü açabilir. Şifa olsun. Yine 5. Bir şeyle daha reddetmişiz demek ki. Kişinin savaşçı kimliği. Evet. Gözümüzü kapatalım. Zeyna vardı ya. Ben Zeyna ile bütünleşeceğim. O bir savaşçı. O kimliği aldım ve bütünleştim. Tüm bedenime yayıldı. Tüm alanıma yayıldı. Şahane. Bütünleştikten sonra gözlerimizi açabiliriz.
8, 4, 8. Üçleme. Üçlemenin ilişkisini şifalandırmak, danışanla bir ilişki sorununu şifalandıracaktır. Şimdi danışan dediği Arzu oluyor, ben oluyorum ve sizler oluyorsunuz. Kanalı beğenen, videoyu, kanalı takip eden, videoyu beğenen ve kaydedenler oluyor. Bu üçünü yapanlara niyet ettim. Arzu'ya ve bana. Bizlerin hayatındaki bir ilişki sorununu şifalandıracak. Kiminle? Kocanızla olabilir, çocuğunuzla, sevgilinizle, annenizle, babanızla. Kimse artık. Bunu seçemiyoruz. Ama bir ilişki sorununuzu patronunuzla, müdürünüzle, amirinizle bir ilişki sorununuzu şifalandıracak. Anlatabiliyor muyum? Şimdi içinizden tekrarlayın. Ruh, beden ve takımımın, yani bu üçlemenin ilişkisini şifalandırmaya niyet ediyorum. Kalıcı olarak %100 kabul ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ve öyle oldu. Evet. Yok sayma dosyası, yadsıma, coşkunluğun yadsınması, hayattaki coşkuyu her alanda yok sayıyoruz. Artık varsayacağız. Bu çıktı ve arındı şu anda. Şifa olsun herkese. Başka da dosyamız yok. Kaynağa geçebilir miyiz? Evet. Bakalım kaynağımız neymiş? Kendimizi değersiz hissetmemize, öz sevgi hissetmemize yol açan kaynaklar veya kaynak neymiş?
4-7'ymiş. Lanetin kaynağı geri dönmesi, kötü niyet. Kıskançlık falan <laughs> oluyor genelde. Yani kıskançlık zannediyorum ki. Lanetin kaynağı geri dönmesi. Arkadaşlar neyi kıskanıyoruz biz? Bir onları düşünelim. İnsanların birbirine değer vermesini mi kıskanıyoruz? Sevgiyi mi kıskanıyoruz? Bunu bir düşünün. Kıskandığınız bu şey her neyse arınıyor şu an. Tamam mı? Şifa olsun herkese. Bakalım bu nasıl bir olgu yaratmış. Kaynağı olgu mu yaratmış? Evet. Yani bu kıskançlığı yaratan şeyi bulalım şimdi. Küçük çocukluk yaşlarında yaşanan taciz veya ifal. Yani şimdi ya ben hiç tacize yaşamadım. Hayır, bir söz bile taciz olmuş olabiliyor. Yani birinin, herhangi birinin bir dokunuşunu bile çocukken taciz olarak bizim o bilmesek de taciz olarak algılamış olabiliyoruz. Bu taciz bizim kıskanç olmamıza yol açmış. Kaynağa yol açmış. Bu da bizim değersizlik ve öz saygısızlık hissetmemize yol açmış. Yani bu çalışmayı yapmamızın sebebi buymuş. Ruhumuz nasıl tepki vermiş bakalım. Ben çalışma yaptıktan sonra bu kağıdı yakıyorum. Enerjisi gidiyor. Olgu kişinin misyonundan sapmasına neden oldu. Yani küçüklük yaşlarında yaşanan taciz bizim bir misyonumuz varmış. O misyondan sapmamıza yol açmış. Şimdi tekrar kendi bu çalışmadan sonra, işleme süresinden sonra kendi misyonumuza fark etmeden geri döneceğiz. Hayattaki misyonumuz neyse. Başka da ruh tepkisi yok. Bu çalışmada bize bir kutsama var mı? Var. Kaç tane? Bir tane. Hepimize bir hediyesi var bu çalışmanın. Şuradan çıktım yanlışlıkla. Pardon. Evet. 4-7. Hemen bakalım. Kimliğin bağımsızlığı, ne olmak istersen onu ol. Geçen çalışmada da mı bu çıkmıştı?
Evet.
Tamam. Şimdi bir başka bir arınma var mı bakalım. Başka bir tane de arınmamız var. 1, 2, 3, 4. 3.
Arınma. Tanrı'dan bedeninde ve alanında bulunan, ikisinde de bulunan aynaları kaldırılmasını dileyeceğiz. Yani bu aynalar bize sürekli değersiz ve sevgisiz olduğumuzu gösteriyor. Kapatalım gözlerimizi. İçimizden söyleyelim. Tanrım, bedenimde ve alanımda bulunan aynaları kaldırmanı diliyorum. %100 kolayca sonsuza dek. Tanrı'nın ışığına gönderin. Minik minik aynalar. Gönderdik mi? Sonra gönderdikten sonra tepe çakramızdan, yani başımızın üstünden Tanrı'nın saf ışığını tüm bedenimize ve alanımıza dolduralım. Tüm aynaların yerine de dolsun bu. Sürekli değersiz ve sevgisiz olduğumuzu görmeyelim. Evet, yaptıktan sonra gözümüzü açabiliriz. Arınmalar bitti. Şimdi şükretme kısmına geçelim. Gözlerimizi kapatalım lütfen. Bu çalışmayı yaptığımız için bana, kanalıma, Arzu'ya, Tanrı'ya, rehber, melek ve öğretmenlere, Kaş'a şükürler olsun. Arınan her şeyin yerine Tanrı'nın saf, beyaz ışığını tüm bedenime ve alanıma dolduruyorum. Kabul ediyorum, teşekkür ediyorum. Bu çalışmanın kolayca %100 hayatımda gerçek olmasına niyet ediyorum. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Ve öyle oldu. Şifa olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Böyle kendi ihtiyacım olan, kendi arkadaşlarımın ihtiyacı olan, sizlerin ihtiyacı olduğunu düşündüğüm genel şeyleri çalışma yapmaya devam edeceğim. Kaş benim için çok özel. Arkadaşlarım benim için çok özel. Ve çok güzel yerler var burada bu videoları çekmek için. Videoların devamı gelecek. Herkese çok teşekkür ederim. Dilerim hepiniz şifalanırsınız kolayca. Hoşça kalın.